Herkese merhaba. Mayıs ayı ajanda süsleme videomu sonunda bitirebildim. Umarım beğenirsiniz. Fikirleriniz benim için önemli. Sanat hakkında ne tarz videolar görmek istiyorsanız yorum bırakmanız yeterli olacaktır. Bu aralar uzun videolarımın çoğu ajandalar hakkında. Şu anki videom gibi biraz bullet journal, birazcık journal tarzında yapıyorum. Kullandığım malzemeler ya da aktif olarak kullandığım defterlerin de videolarını atabilirim. Ya da isterseniz çalışma odamın videosunu da atabilirim. Aslında çalışma odamın videosunun malzeme videosu çekersem onunla beraber bir de atabilirim. Nasıl derseniz, benim kafamda çok fazla şey <laughs> dönüyor. O yüzden umarım zamanla onları da gerçekleştirebilirim. Kanalıma abone olup yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden teşekkürler. Bu ay gelincik çiçeğini seçtim. Pinterest'ten birkaç referans buldum ama daha sonra kendi hayal gücüme bıraktım. Bu yüzden bu video için kullandığım referansları tam paylaşamayacağım. Ama yine de Pinterest hesabıma kaydettiğim gelincik resimlerine bakmak isterseniz diye açıklamaya link ekleyeceğim. Video çok uzun olmasın diye çizimlerini yine önceden yapmıştım. Kullandığım kalemlerden bahsedecek olursam akrilik markerlar ve Artline kalemler kullandım. Markalar görünüyor, bu yüzden reklam ve işbirliği yoktur. Genellikle metalik akrilik kalemleri kullandım. Sanki mezara götürecekmiş gibi iki kutunun metalik kalemim varmış ve artık yeter deyip önüme serdim ve seçtim renkleri. Sanki kalem boya kıtlığı çıkacakmış gibi bir sürü çeşit alıp alıp köşeye koymuşum. Hayır yani bir de bazı kalemler bir süre sonra kuruyor ve kullanılmaz hale geliyor. Ama tabii ki de yine de bu içimdeki kalem aşkını söndüremiyor. <laughs> Geçenlerde de mesela, geçenlerde dediğime de bakmayın 2 ay olmuştur. 2 tane tuval almıştım. Hala, hala resim yapacağım onlara. Ama defterlerimden sıra da gelmiyor tuvale. Öyle de bir durum var. Mesela izlediğim animeleri çizdiğim bir defterim var. Yiyeceklerin resmini yaptığım bir defterim var. Tabii bunun çiçekler ve hayvanlar gibi olanları da var. 2 tane daha. Aslında bir tane de gökyüzü için ayrı defter yapsam sanki daha güzel olacakmış gibi. Uzayı da unutmamak lazım. Aslında uzay için geç bile kaldım. Önceden uzay resimleri daha çok yapıyordum ama bu son 2 yıldır pek yaptığım söylenemez. Boya için seçtiğim gelincik çiçeğine dönecek olursak, evet bu sefer doğru zamanı seçtim diyebilirim. Gelincik çiçeği Nisan ile Ağustos ayları arasında açıyormuş. Ve bu video için araştırma yaparken öğrendim ki gelincik çiçeğinin diğer adı da haşhaş çiçeğiymiş. Bu yüzden olsa gerek uyku getirici ve sakinleştirici özelliği. Yapraklarından çay bile yapılıyormuş. Tabii benim bahsettiğim doğada kendi kendine çıkan bu yabani olan çiçek. Haşhaş çiçeği biraz daha özel olarak üretilen, farklı oluyor onun, hatta tohum kısmı falan daha farklı görsellerde. Sonuç olarak gelincik çiçeğinin en önemli faydası ağrı kesici özelliğiymiş. Bunu da öğrenmiş oldum.
Evet, artık dışarı çıkıp toplama <laughs> zamanı diyebilirim. Havalar da güzel olduğuna göre tam çayır çimen gezme vakti. Hatta dışarı çıkarsam bu şekilde düşündüğüm gibi bir plan yapabilirsem eğer yanıma sulu boyamı da alırım ve güzelce bir resim yapabilirim. Yani ne kadar güzel olur bilemiyorum. Sulu boyada biraz acemiyim ama şimdi taşıma yönünden sulu boyayı yanımda taşımak daha rahat oluyor. Ama yani akrilik boyaları yanında taşımak biraz daha zor olur. Aslında akrilik markerlarımı alabilirim. O şekilde de olabilir. Yani güzel bir çiçek resmi yapabilirim. Yani gelincik çiçeği bulabilir miyim bilmiyorum ama genelde papatya daha çok oluyor yani benim gördüğüm çevremde. Gelincik çiçeği sanki biraz daha böyle dağlık yerlerde çıkıyormuş gibi. Çünkü bayağıdır görmedim. Ama işte hava şartları da önemli. En son dışarıda resim yapmaya çalıştığımda o kadar fazla rüzgar esiyordu ki hava güzel olmasına rağmen çok fazla rüzgar esiyordu. Bu yüzden çok verimli bir çalışma olmamıştı. Sonuç olarak videoyu çok da uzatmak istemiyorum. Mayıs ayı oldukça içime sindi. Her ay zaten bir önceki aya göre daha farklı tarzda ilerliyormuşum gibi geliyor bana ve bu durum beni epey mutlu ediyor. Haziran ayı için de ne yapacağıma bir türlü karar veremedim. Papatyalar mı yapsam yoksa böyle yıldızlı geceler tarzında şeyler mi yapsam yoksa böyle dalgalar mı çizsem biraz daha böyle denizi andırıyormuş gibi. O tarz şeyler mi yapsam karar veremedim. Bu üç arasında özellikle kaldım. Fikirlerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. En azından bana da karar vermemde yardımcı olmuş olursunuz. Şimdiden teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.